Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yazılıya hazırlanmanın çok ötesinde bir kanal. Kanalımızı tüm derslerde düzenli takip ederek gireceğiniz sınavın adı ne olursa olsun beraber harika bir hazırlık yapmış olacağız. Bu videomuzda sizlerle birlikte sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi, Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye ünitesinin dördüncü konusu olan eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplar konusunu işleyeceğiz. Bu videonun ders notlarının P D F'i açıklama kısmında mevcut. Oradan eğer önce P D F'leri indirip kendiniz bir kez okuyup sonra da buradan dersi takip ederseniz hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Ve gireceğiniz tüm sınavlarda tüm soruları doğru yapacaksınız. Hazırsanız vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde hukuk alanında yapılan inkılapları konuşmuştuk ve orada Osmanlı'da hukuk alanında bir birliktelik olmadığını söylemiştik. Aynı durumu eğitimde de söyleyeceğiz. Şimdi Osmanlı'nın son dönemlerine baktığımızda daha çok dini eğitim veren medreseler var. Batı tarzında yeni yeni açılmaya başlanan modern okullar var. Azınlıkların kendi açtığı Ermenilerin, Rumların okulları var ve yabancı devletlerin açtığı okullar var. Ve görüldüğü gibi yine eğitim alanında da bir birliktelik yok ve bu okullarda farklı kültürde bireyler yetişmesine neden oluyor. Tabii bunun yanında farklı kültürü geçtik. Azınlık okulları ve yabancı okulların denetimini yapamıyoruz. Yani bu okulların içinde öğrencilere ne anlatılıyor bunu da bilmiyoruz. Belki de bir Türk düşmanlığı aşılanıyor. Bu da Osmanlı aleyhine bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi eğitim alanında bir dizi inkılap yapıldı. Bunlarla bir konuşalım sizlerle. Siyasi alanda yenilikleri anlatırken şunu söylemiştim. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde ülkede bir dizi çalışma yapıldı demiştim. Mesela bunlardan birisi halifeliğin kaldırılmasıydı. Bir diğeri Erkan-ı Harbiye Nezaretinin kaldırılması, yerine Genelkurmay Başkanlığı'nın kurulmasıydı. Bir diğeri Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması, yerine Diyanet İşleri Bakanlığı, Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kurulmasıydı. O gün yapılan bir diğer çalışma da halifelik kaldırılınca Osmanlı ailesi, Osmanlı hanedanı yurt dışına gönderilmişti. O tarih bizim için önemliydi. İşte aynı gün, aynı tarihte beşinci önemli olay olan Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edildi. Bazen sorularda geliyor işte o tarihte aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmemiştir gibi filan. Bu beşini aynı gün içerisinde yapıldığını bilmemiz önemli.
Şimdi eğitim öğretimde bir birliktelik yok dedik. Bunu sağlayabilmek için üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Tevhid Tedrisat Kanunu kabul ediliyor. Bu kanunla bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor ve böylelikle eğitim öğretimde birliktelik sağlanıyor. Bunun yanında kültür çatışmasının önüne geçiliyor. Çünkü farklı kültürde insanlar yetişmiş oluyordu. Yani şu üç maddeyi birbiriyle bağlantılı olarak değerlendirebiliriz. İlköğretim zorunlu ve ücretsiz hale getiriliyor. Amaç okuma yazma oranını, eğitim düzeyini yükseltmek. Yabancı okulların zararlı faaliyetleri engelleniyor ve on bir Mart tarihinde de çağdaş ve laik eğitimi gerçekleştirmek için ülkedeki medreseler kapatılıyor. Yani medreseler bir dönem işte Osmanlı'nın yükselme zamanında filan dönemin en iyi üniversiteleri, işte bugün dünyadaki önemli üniversiteleri düşünün. Fatih zamanında, Yavuz zamanında medreselerimiz öyleydi. Ama zamanla medreseler e, pozitif dünyevi bilimleri bırakmışlar. Sadece dini ilimlerin, dini bilimlerin okutulduğu yerler haline gelmiş. Evet, e, dini ilimler, dini bilimler önemli. Ancak sadece dini ilimlerle, dini bilimlerle ilerleme olmaz. Bunun yanında matematik gibi, fizik gibi, kimya gibi pozitif bilimlerin de okutulması gerekiyor. İşte hem çağdaş hem laik eğitim gerçekleştirmek için medreselerde kapatılıyor. Şimdi Tevhid Tedrisat Kanunu'yla ilkeleri bir eşleştirelim. Buradan da karşınıza fazlasıyla soru gelecek. Öncelikle kültür çatışmasının önüne geçildi. Milli bir kültür oluşturuldu. Milli dediğimiz için milliyetçilik ilkesi diyeceğiz. Sosyal devlet anlayışı, yani devletin bir anne baba rolünde olmasıydı. Eğitimde herkese, tüm vatandaşlara fırsat eşitliği tanıdığı için, sosyal devlet olduğu için, halkın yararına bir çalışma olduğu için halkçılık ilkesi. Akılcı ve bilimsel bir eğitim anlayışı benimsendi. Akılcılık, bilimsellik, laiklikle ilgiliydi. Ve çağdaş, modern eğitim olacağı için, bir yenilik olduğu için bunu da inkılapçılık ilkesiyle bağlayabiliriz. Geldik eğitim kültür alanında yapılan bir diğer önemli çalışmaya, o da Harf İnkılabı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde kabul ediliyor. Ee, Arap alfabesinden şu an kullandığımız ekranda yazan Latin alfabesine geçiyoruz. Peki hocam ne ihtiyaç vardı? Niye yaptık? Çünkü arkadaşlar Arap harfleri, Arap alfabesi Türkçenin dil ve ses yapısına uygun değildi. Türk dilinin okunup yazılması kolaylaştırılmak isteniyor. Okur yazar oranı artırılmak isteniyor ve dünya, Batı o tarihlerde Latin alfabesi kullandığı için Batı'yla uyum sağlanmak isteniyor. Harf inkılabı için önce bir komisyon kuruluyor ve komisyonun çalışması sonucu Türkçenin en e, yapısına en uygun alfabenin Latin alfabesi olduğu tespit ediliyor.
Ve yine daha önceki inkılaplarda olduğu gibi Latin alfabesi aynen kabul edilmiyor. Mesela Türkçe'de olmayan X, W, Q harfleri çıkarılıyor. Bunun yerine bizim e, ses yapımıza uygun olan Ç, yumuşak G, I, Ö, Ş, Ü gibi harfler ekleniyor. Ve yine bu durum bize neyi gösterir? Türk inkılabı taklitçi değildir ve milli kültüre önem veriyoruz. Şimdi harf inkılabı ile milliyetçiliğin ilgisi var mı? Var arkadaşlar. Ama verilen metne iyi dikkat edelim. Yani e, Latin alfabesi bize ait değil. Bir Türk alfabesi değil. İşte bir Uygur alfabesi değil, bir Göktürk alfabesi değil. E, milliyetçiliğe nasıl bağlayabiliriz arkadaşlar? Türk alfabesi yerine Latin alfabesinin kullanılması milliyetçilik değildir. Çünkü milli bir alfabe değil. Nereden milliyetçiliğe bağlayacağız? Latin alfabesi aynen alınmamış. Türkçe'ye uyarlanmış, ses yapımıza uyarlanmış ve Türk kültürünü koruma amaçlanmış. İşte bu yönüyle de milliyetçilik ilkesine uygundur. Lütfen verilen hikayeye, verilen metne dikkat edip sonuca öyle ulaşmaya çalışalım. Mustafa Kemal yeni oluşturan alfabeyi daha kanun çıkarılmadan halka tanıtmaya başlıyor. Mustafa Kemal yeniliklerin öncüsü olmuş, halka inkılapları tanıtmış ve bu da Mustafa Kemal'in iyi bir lider olduğunu gösterir. Bir süre sonra gazetelerde başlıkları Latin alfabesiyle görüyoruz. Yani halk hazırlanıyor. Ve arkasından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde de kanun çıkarılıp yeni Türk alfabesi kabul ediliyor. Mustafa Kemal bununla ilgili şunu diyor. Arkadaşlar, güzel dilimizi ifade etmek için yeni Türk harflerini kabul ediyoruz. Bizim güzel, ahenktar, zengin dilimiz yeni Türk harfleriyle kendini gösterecektir. Ve bu da Mustafa Kemal'in bu konuyla ilgili açıklaması. Yeni harfleri halka öğretmek için çalışmalar yapıyor Mustafa Kemal. Bizzat kara tahtanın başına geçiyor ve insanlara yeni harfleri öğretiyor. İşte Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'in bu çalışmasından dolayı yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde kendisine baş öğretmen unvanını veriyor. Ve her senede yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Buradan da bütün öğretmenlerimizin gününü kutlayalım. Onların günü bir gün değil, her gün. Evet, geldik eğitim kültür alanında yapılan bir diğer yeniliğe, millet mektepleri. Şimdi değerli arkadaşlar, yine yüzlerce yıldır devam eden bir geleneğe son verilmiş. İnsanların alışkın olduğu bir harf, alfabe ortadan kalkmış, yeni bir alfabe gelmiş. İşte insanlara bu yeni harfleri öğretmek, okur yazar oranını yükseltmek için on altı kırk beş yaş arasındaki kişilere kurs açılmış. İşte biz bu kurslara millet mektepleri diyoruz. Hocam niye on altı kırk beş? Çünkü on altının altındaki çocuklar zaten okullarda öğrenecekler. Ve e, bir inkılap yapılıp ya olur gider tarzında bir düşünce tarzı yok arkadaşlar. Yapılan inkılabın sonuna kadar arkasında durulmuş, inkılap amacına ulaşsın diye gerekli bütün tedbirlerin alındığını görüyoruz.
Geldik eğitim kültür alanında bir diğer inkılaba, Türk Tarih Kurumu diyeceğiz arkadaşlar. Önce Mustafa Kemal'in konuyla ilgili iki tane önemli sözü var. O sözlere bir bakalım. Türk çocuğu diyor, ecdadını yani atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Peki atalarımızı bize kim tanıtacak? Tarihimiz tanıtacak arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer sözünde diyor ki Mustafa Kemal, büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı medeniyetlere sahip olmuşlar. Bunu aramalıyız, incelemeliyiz. Bu bizim Türklüğe ve dünyaya bildirmek zorunda olduğumuz bir borçtur diyor. Peki biz bu atalarımızı nereden öğreneceğiz? Yine tarihimizden öğreneceğiz. O halde Mustafa Kemal milli kültürün gelişmesine önem vermiş ve tarihimizin öğrenilmesini istemiş. Ne gibi çalışmalar yapılmış? bin dokuz yüz otuz yılında Türk Tarih Heyeti adında bir kurul oluşturuluyor. Sonra Türk tarihinin ana hatları ve okullar için tarih kitabı basılıyor. bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarih Tetkik Cemiyeti kuruluyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında da Ankara'da Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi kuruluyor. Yani bakıldığında Türk Tarih Heyeti, Türk Tarihinin ana hatları ve okullar için tarih bir kitap, Türk Tarih Tetkik Cemiyeti ve Dil Tarih Coğrafya Fakültesi. Yapılan tüm bu çalışmalar Mustafa Kemal'in tarihe verdiği önemi bizlere gösterir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in isteğiyle on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir tarihinde Türk Tarih Tetkik Cemiyeti kurulmuştu ve bin dokuz yüz otuz beş yılında Tarih Tetkik Cemiyeti'nin adı Tarih Kurumu olarak değişiyor. Bugün de hala ülkemizde faaliyetlerini sürdürür ve tarih alanında en önemli çalışmaları yapan kurumlardan bir tanesidir. Peki ne iş yapıyor? Türk tarihinin köklerini bir bütün olarak araştırıyor. Arkadaşlar biz elli yıllık, yüz yıllık bir millet değiliz. Binlerce yıllık bir kökümüz var. Ve bunları, bu köklerimizi araştırmak, gelecek nesillere aktarmak, öğretmek bir borçtur. Türkler dünya medeniyetine, insanlığa çok önemli katkılar sağlamışlar. İşte bu katkıları dünyaya duyurmak, insanlığa duyurmak, gelecek nesillere öğretmek bizim için bir borçtur. Tarih sevgisini, tarih bilincini geliştirmek ve bunu yaygın bir hale getirmek yine Türk Tarih Kurumu'nun çalışma alanlarından birisi. Milli bilinci geliştirmek ve milli kültürü geliştirmek, korumak yine Türk Tarih Kurumu'nun bir amacıdır. Bakıldığı zaman hep milliden bahsediyoruz arkadaşlar. Hep tarihten bahsediyoruz. Dolayısıyla Türk Tarih Kurumu'nun kurulması Atatürk'ün milliyetçilik ilkesine son derece uygundur.
Geldik bir diğer çalışmaya, Türk Dil Kurumu. Şimdi Türkçemiz çok zengin bir dil. Çok fazla kelime var. Ancak son dönemlerde, Osmanlı'nın son dönemlerinde dilimize yabancı kelimeler girmiş. Arapça ve Farsça Türk dilini işgal etmeye başlamış. İşte Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarıp, geliştirip bir bilim dili haline, dünyada konuşulan bir bilim dili haline getirmek için bin dokuz yüz otuz iki yılında Türk Dil Kurumu kuruluyor. Amaç Türkçenin zenginliğini ortaya koymak. Güzel dilimiz Türkçeyi korumak, yabancı sözcüklere Türkçe karşılık bulmak. Mesela son dönemlerde selfie diye bir kavram ortaya çıktı, değil mi? Selfie yüz yıl önce olan bir kelime değildi. Yeni ortaya çıktı. Ve Türk Dil Kurumu hemen buna bir karşılık geliştirdi. Türkçe bir karşılık geliştirdi. Ne dedi? Öz çekim. İşte yabancı sözcüklere bu şekilde Türkçe karşılıklar bulur. Yazı dili ile konuşma dili arasındaki farklılıkları ortadan kaldırmaya çalışmak da Türk Dil Kurumu'nun bir diğer görevi. Mustafa Kemal'in bununla ilgili de sözleri var. Mesela şey yapılır sorularda, işte Mustafa Kemal'in iki tane sözü verilir. Sizden bir eşleştirme yapmanız istenir. Hangisi dil kurumu, hangisi tarih kurumu? Ee, biraz önce tarih kurumu ile ilgili sözlerini konuştuk. Şimdi de dile bakalım. Ülkesini yüksek bağımsızlığını korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı dillerin etkisinden, boyunduruğundan kurtarmalıdır diyerek bu konuya dikkat çekmektedir. Bir milletin eğitimi, dili ve tarihi o milletin milli kültürünü ve milli kimliğini oluşturur. Atatürk'ün de Türk Tarih Kurumu'nu, Türk Dil Kurumu'nu kurması milli kültüre verdiği önemi gösterir. Bu durum Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun milliyetçilik ilkesine son derece uygun olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal mirasının bir bölümünü ölmeden önce Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'na bırakmıştır. Burada da şunu amaçlıyor Mustafa Kemal, kendisi öldükten sonra hani bu kurumlar sahipsiz kalmasın, kaynak sıkıntısı yaşamasın. Yani yine mirasını oralara bağışlaması Mustafa Kemal'in milli kültüre ve milli kimliğe verdiği önemi gösterir diyebiliriz. Geldik üniversite reformuna. Osmanlı Devlet döneminde üniversite düzeyinde okul olarak Darülfünun vardı arkadaşlar. Fakat Darülfünun'a yenilik yapmak gerekiyor diyor. Yani o da çağın çok gerisinde kalmış. Ve bu yenilik için İsviçreli bir pedagog olan, eğitimci olan Profesör Doktor Albert Malche ülkeye davet ediliyor. Ve ona deniliyor ki Darülfünun'u bir incele, bize bir rapor hazırla. Ve Malche Darülfünun'u inceliyor, diyor ki siz de bilimsel araştırmalara ve yabancı dil eğitimine ağırlık vermelisiniz.
Öğretim üyelerinizin, üniversite hocalarınızın bilimsel seviyelerini yükseltmelisiniz. Spor, bu üniversitelerde spor tesisleri, pansiyonlar, yemekhaneler olmalı. Yani sadece dört duvar olmamalı. Ve eğitim faaliyetlerini desteklemek için o öğrencilere, o üniversite hocalarına kongreler, konferanslar düzenlemelisiniz. Ve Malche'nin bu raporu karşılık buluyor. E, bu rapor doğrultusunda İstanbul Darülfünun'un ismi İstanbul Üniversitesi oluyor sevgili arkadaşlar. Artık derslerde deneye, gözleme, uygulamalara daha da ağırlık veriliyor. Üniversitelerin hocaları yani akademik personel, bina, birim, malzeme ihtiyaçları hemen acilen gideriliyor. Yurt dışından uzmanlar getiriliyor ve geleceğin bilim insanlarının yetişmesi sağlanıyor. O dönem Almanya'da Nazi baskısından kaçan birçok bilim insanı ülkemize gelerek görev almış ve oldukça fazla katkılarını görüyoruz. Bu üniversite reformunun, üniversite yeniliğinin amacı da şudur: araştıran, sorgulayan, tahlil eden, değerlendiren, bilimsel değerleri rehber edinen bir üniversite oluşturmaktır. E Mustafa Kemal ne diyor bununla ilgili? İlim ve fen neredeyse oradan alacağız. Her millet ferdinin kafasına koyacağız. İlim ve fen için diyor hiçbir kayıt yoktur, hiçbir şart yoktur. Bu da Mustafa Kemal'in ilme, bilme, eğitime verdiği önemi gösterir. Evet, geldik eğitim kültür alanında yapılan bir diğer yeniliğe, Atatürk'e güzel sanatlar diyoruz. Güzel sanatlar resim, heykel, müzik, mimari, tiyatro, dans gibi insanlarda estetik yönden bir zevk duygusu uyandıran sanatların genel ismidir. Ne diyor Ulu Önderimiz? Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından birisi kopmuş demektir. Yani sanat bizi hayata tutan damarlardan birisidir arkadaşlar. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı yıllarında İstanbul'da arkadaşlarından edebi kitaplar istiyor, sanatsal kitaplar istiyor. Ve arkadaşlarına şöyle bir mektup yazıyor. Benim diyor savaştaki en büyük kaygım savaş bittiğinde diyor bu estetik duygumun, sanat duygumun kaybolmasıdır diyor. Çünkü bir savaş ortamı düşünün arkadaşlar. Orada hani insanlar sanatı, edebiyatı falan düşünmez. Ve Mustafa Kemal'in en büyük kaygısı o ortamda bunu kaybetmesi oluyor. Dolayısıyla sanata, sanatçıya çok değer veren bir lider. Yine bir diğer sözünde diyor ki Mustafa Kemal, bir millet ki resim yapamaz, bir millet ki heykel yapamaz, bir millet ki fennin, ilmin gerektirdiği şeyleri yapamazsa, itiraf edelim ki diyor o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur. Halbuki bizim milletimiz medeni, ileri olmaya layıktır ve layık olmaya devam edecektir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, Almanya iki tane büyük savaşa giriyor. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı. Ve Almanya hemen savaştan sonra hastaneleri, okulları, ardından tiyatro binalarını tamir ettiriyor. Yani sanata verilen önem. Bugün de bakıyoruz Almanya dünyanın güçlü ülkelerinden birisi.
Resim ve heykelcilik alanda yapılan çalışmalar diyelim. Resim öğretmeni yetiştirmek için Ankara'da Gazi Eğitim Enstitüsü'nde resim bölümü açılıyor. Sanayi Nefise Mektebi, e, ismi böyle sanayi falan fabrika gibi andırabilir arkadaşlar. Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştürülüyor. Burada mimarlık ve heykelcilik bölümleri açılıyor. Lütfen ismine dikkat edelim. Sanat eserlerinin sergilenmesi için bin dokuz yüz otuz yedi yılında İstanbul'da Resim Heykel Müzesi açılıyor. Ülkenin farklı yerlerine yurt gezileri kapsamında çeşitli ressamlar gönderiliyor. Ressamlar Anadolu'yu geziyor. Ve bunların Anadolu'da yaptığı o eserler Ankara'da Türk İnkılap Sergisi adı altında sergileniyor. Müzik alanında çalışmalar diyelim. bin dokuz yüz yirmi dört yılında müzik öğretmeni yetiştirmek için Musiki Muallim Mektebi açılıyor. Müzik eğitimi için Avrupa'ya öğrenciler gönderiliyor. Spor alanında da e, önemli çalışmalar var. Mustafa Kemal spora büyük önem vermiş. Yüzme, kürek, binicilik gibi pek çok sporla kendisi ilgilenmiş. Ve ne diyor? Pek çok spor salonunda bu sözü görürüz. Ben sporcunun zeki, çevik ve en önemlisi burada gizli bence, ahlaklısını severim diyor. Tabii neler yapılıyor? bin dokuz yüz yirmi iki yılında İstanbul'da Türkiye'nin ilk spor teşkilatı olan Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Paris Olimpiyatlarına sporcu gönderiyoruz. İlk defa olimpiyatlara katılım sağlanıyor. Ve bunlar da arkadaşlar spor alanında yapılan önemli çalışmalar. Görüldüğü gibi Mustafa Kemal sporla ilgilenmiş, müzikle ilgilenmiş, resimle ilgilenmiş, dille ilgilenmiş, tarihle ilgilenmiş. E, bu da bize Mustafa Kemal'in çok yönlü, çok cepheli bir lider olduğunu gösterir. E, çok yönlü dediğinde anlayabiliriz sorularda ama bazen bizleri yanıltmak için çok cepheli bir insandır diyor. Cephe dediğinde öğrencinin aklına hemen askerlik falan geliyor. Değerli arkadaşlar, çok cepheli demek de çok yönlü anlamına gelir. E, bunu da yeri gelmişken burada söylemiş olalım. Evet değerli arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için faydalı video olduğunu düşünüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.